Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Lastiklere ateş izni istiyorum. Hala devam ediyor.
Aracını durdur.
Operatör konuşuyor. Lastiklere ateş izni verilmiştir. 5 saniye aralıkla ateş edebilirsiniz.
3 adım 46.
Araç kaza yaptı. Fire, shot fire, shot fire.
Shot fire. 3 adım 46 10'a 8. Araç şu anda içindeki şahıs otomatik bir silahla shot fire uyguluyor.
Shot fire.
Araç sağınızda çavuş. Çavuş araç sağında.
Sağda çavuş.
Sağdaki şeyde, çimenliğin orada. Tam sağınızda.
10'a 5.
3 adım 46 aracı şu anda görüşümüz var park halinde. Şahıs aracın yanında yatıyor şu anda.